Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda coğrafya için önemli olan konulardan biri beşeri dokular konusunu inceleyeceğiz. Daha önceki videolarımızdan bildiğiniz gibi coğrafyayı daha önce doğal sistemler ve beşeri sistemler olmak üzere ikiye ayırmıştık. Bu anlamda doğal sistemleri daha detaylı olarak incelemiştik. Şimdi beşeri coğrafya ve bununla ilgili bilgileri daha yakından tanımış olacağız. Beşeri coğrafya nedir diyerek başlayalım. Beşeri coğrafya, yeryüzünün insan tarafından değiştirilmiş ve değiştirilmekte olan görünümünü inceleyen bilim dalıdır. Aslında coğrafyanın ana bilim dallarından biridir. Ya da kısaca tanımlarsak, insan ve insan faaliyetlerini inceleyen bilim dalına beşeri coğrafya denir. Beşeri coğrafya, insanla alakalı olduğu için insan faaliyetlerini de inceler diyebiliriz. Çünkü insan faaliyetleri birbirleriyle sürekli olarak ilişki içindedir. Örneğin, İnsan doğduğu andan itibaren çoğalır, evler yapar, tarımla uğraşır, hayvanlardan faydalanır, eğitim öğretim için okullar yapar yahut doğadan enerji elde eder. Yaptığı tüm bu faaliyetlerin hepsi beşeri coğrafyanın konu alanı içerisindedir. Tabii ki beşeri coğrafyada bu araştırmalarını yaparken bir takım alt dallara ayrılır ve daha detaylı olarak çalışmalarını yapar. Örneğin beşeri coğrafya kendi içerisinde gördüğünüz gibi alt dallara ayrılır. Şimdi bunları daha detaylı olarak inceleyelim. Yerleşme coğrafyası. Yerleşme coğrafyası adından da belli olduğu gibi yerleşme tiplerini, yerleşmenin dağılışını, konut tiplerini yahut kullanılan malzemelerin yapısını inceler. Nüfus coğrafyası ise nüfusun miktarını, dağılışını, nüfus hareketlerini inceleyen bilim dalıdır. Sanayi coğrafyası genellikle sanayi faaliyetlerinin kuruluşunu, kuruluşuna etki eden faktörleri, sanayilerin dağılışını yahut sanayilerde kullanılan ham maddeleri ve bunların pazarlamasını inceler. Tarım coğrafyası ise daha çok tarım faaliyetlerini, tarım yöntemlerini, tarım ürünleri ve bunların dağılışlarını araştırır. Ulaşım coğrafyası ise ulaşım yollarını, ulaşım yollarının türlerini araştırır, bunların dağılışlarını ortaya koyar.
Turizm coğrafyası ise doğal ya da tarihi olan güzellikleri ve bu güzelliklere yönelik insanların yaptığı turizm faaliyetlerini inceleyen bilim dalıdır. Siyasi coğrafya ise genellikle siyasi örgütlenmede doğal çevre ve toplumların etkisini, siyasi olayları araştıran bilim dalıdır. Ve son olarak enerji coğrafyasından bahsedeceğiz. Enerji coğrafyası da tükenen ya da tükenmeyen yeraltı kaynaklarını ve bunların dağılışlarını incelediği gibi kullanımları sonrasında ortaya çıkan çevresel sorunları da inceler. Evet arkadaşlar, bu videomuzda beşeri coğrafya nedir ve beşeri coğrafyanın alt dallarını incelemiş olduk.